أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإذا سمعوا ما أنزل إلى إلى الرسول ترى أعينهم تفيضوا من الدمع مما عرفوا. مما عرفوا من الحق يقولون ربنا امنا فاكتبنا مع الشاهدين وما لنا لا نؤمن بالله وما جاءنا من الحق ونطمع ان يدخلنا ربنا مع القوم الصالحين فاثابهم الله بما قالوا جنات تجري من تحتها الانهار خالدين فيها وذلك جزاء المحسنين والذين كفروا وكذبوا باياتنا اولئك اصحاب الجحيم يا أيها الذين آمنوا لا تحرموا طيبات ما أحل الله لكم ولا تعتدوا إن الله لا يحب المعتدين وكلوا مما رزقكم الله حلالا طيبا واتقوا الله الذي أنتم به مؤمنون لا يؤاخذكم الله باللغو في أيمانكم ولكن يؤاخذكم بما عقدت بما عقدتم الأيمان فكفارته إطعام إطعام عشرة مساكن عشرة مساكن من أوسط وما تطعموا ما تطعمون أهلكم أو كسوتهم أو تحرير رقبة فمن لم يجد فصيام ثلاثة أيام ذلك كفى كفارة أيمانكم إذا خحلفتم ذلك كفاره ايمانكم اذا حلفتم واحفظوا ايمانكم كذلك يبين الله لكم اياته لعلكم تشكرون صدق الله العظيم السلام عليكم ورحمه الله وبركاته Pek aziz ve değerli kardeşlerim, Allah'ın selamı, rahmeti, mağfireti, bereketi, hidayeti hepimizin üzerine olsun. Okumuş olduğum ayet-i kelimelerde Rabbimiz Celle ve Aleyh Hazretleri şöyle buyurmaktadır. Ve ila zaman semi'u duydukları ma unzile indirileni ila Resulü Resul'e ila Resulü Resul'e tara görürsün. E'yunehum gözlerinin onların gözlerinin doğu dolup taştığını mineddem ay yaşla mimma arafu anladıklarından minel -hak hakkı hakkı yekulune derler ki Rabbena ey bizim Rabbimiz amenna biz iman ettik fektubna artık bizi yaz ma'a beraber şahidine şahitlerle beraber Resul'e indirileni duydukları zaman hakkı anladıklarından Onların gözlerinin yaşla dolup taştığını görürsün. Derler ki ey Rabbimiz biz iman ettik artık bizi şahitlerle beraber yaz. Ve ma lena biz niçin iman etmeyelim? La iman billahi Allah'a Ve ma lena, biz niçin etmeyelim? La nu'minu iman billahi Allah'a ve, ve ma bize gelen ve bize gelen affedersiniz ve ma ca'ana ve bize gelen minel hakkı hakka ve netma'u umut ettiğimiz halde en yudhilena bize girdirmesini Rabbuna Rabbimiz birlikte el kavmi topluluğuyla salihin salihler topluluğuyla Rabbimizin bizi salihler topluluğuyla birlikte girdirmesini umut ettiğimiz, ettiğimiz halde biz niçin Allah'a ve bize gelen hakka iman etmeyelim? فَاَثَابَهُمْ mükafatlandırdı. Allahu Allah da bima sebebiyle kalu söyledikleri cennetin cennetlerle tecri akan min tahtiha altlarından enhar nehirler halidine sürekli kalıcıdırlar fiha onları orada ve zâlike işte bu cezau mükafatıdır el muhsinine iyilik edenlerin Allah da söyledikleri sebebiyle onları altlarından nehirler akan cennetlerle mükafatlandırdı ki orada sürekli kalıcıdırlar. İşte bu iyilik edenlerin mükafatıdır. Ve leyse kimseler vellezine estağfirullah. Vellezine kimseler var ya keferu inkar eden ve kezzebu yalanlayanlar ve yalanlayanlar bi ayatina ayetlerimizi ulaike işte onlar eshabu ashabıdırlar. El cehim cehennem ashabıdırlar. İnkar eden kimseler ve bizim ayetlerimizi yalanlayanlar var ya, işte onlar cehennem ashabıdırlar. 82. ayetle 86. ayetlerde bu ayetlerden ilk dördünün Habeş Neca, Necaşisi Ashame ve çevresindeki insan, insaf sahibi Hristiyanlar hakkında indiği rivayet edilir. Bu rivayetlere göre hükümdar Mekke müşriklerinin zulüm ve baskısı karşısında Habeşistan'a göç etmek zorunda kalan Müslümanları dinlemek üzere ileri gelen din bilgilerini ve sarrahiplerini ça de çağırmıştı. Necaşi sizin kitabınızda Hazreti Meryem'den söz ediliyor mu diye sorunca Müslümanlar da onun adıyla bir süre bulunduğunu belirtip Kur'an'dan bazı bölümleri okudular. Okunanlar orada orada ki samimi inanç sahibi Hristiyanları duygulandırdı ve onları ağlattı. Ya eyyühellezine Ey iman edenler, amenu iman edenler. La tuharrimu haram kılmayın, tayyibati temiz şeyleri. Ma ahalle helal kıldı Allah'u Allah'ın lekum size. Ve la te'tedu haddi aşmayın. İnne muhakkak ki Allah Allah la yuhibbu sevmez el mu'tedine haddi aşanları. Ey iman edenler, Allah'ın size helal kıldığı temiz şeyleri haram kılmayın ve haddi aşmayın. Muhakkak ki Allah haddi aşanları sevmez. Ve kulu yiyin mimma olarak verdiği şeyleri <laughs> <laughs> razakakum size rızık olarak verdiği şeyleri <laughs> Allah'u Allah'ın helalen helal tayyiben temiz olan ve sakının Allah'a Allah'tan elledi entum Ellezî entum sizin, ellezî o <laughs> şey ki entum sizin, bihi kendisine mu'minûne iman ettiğiniz. Allah'ın size rızık olarak verdiği helal ve temiz olan şeyleri yiyin. Siz yiyin de sizin kendisine iman ettiğiniz Allah'tan sakının. La yu'ahidukum sizi sorumlu tutmaz. Allah Allah bil lagvi lagvinden dolayı lagv, lagvinden dolayı fi eymanikum yeminlerinizdeki ve lakin ancak yuahidukum sorumlu tutar bima akattum bağlandığınız eymane yeminler sebebiyle fe kefaretuhu kefareti de it'amu yedirmek aşaratin on mesakin fakiri men men evsata orta hallisinden ma tut'imu ma tut'imune yedirdiğinizin ehlikum ailenize ev veya kısvatuhum yedirmek ev ya da tahriru azad etmek rakabetin bir köle femen her kim lem yecid bulamazsa fesiyamum oruç tutmalıdır. Selat eti eyyam üç gün velike işte bu keffaretun kefaretidir eymanikum yeminlerinizin. İzâ ne zaman halleftum yeminlerinizi yeminlerinizi vahfazu ahfazı koruyun eymanikum yemin ettiğiniz kezalike işte böyle yubeyyinu açıklıyor Allah'a Allah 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 lekum size ayatihi ayetlerini leallekum umulur ki teşkurun şükredersiniz Allah sizi yeminlerinizdeki lağvden dolayı sorumlu tutmaz ancak bağlandığınız yeminler sebebiyle sorumlu tutar kefareti de ailenize yedirdiğinizin orta hallisinden On fakiri yedirmek veya onları giydirmek ya da bir köle azat etmektir. Her kim bulamazsa üç gün oruç tutmalıdır. İşte bu yeminlerinizin kefaretidir. Yemin ettiğiniz zaman yeminlerinizi koruyun. Allah size ayetleri işte böyle açıklıyor. Umulur ki şüphelensiniz. Açıklayıcı bilgi. Yemin çok ciddi bir beyandır. Kasıt olarak yapılan yeminlerden ötürü Allah katında sorumluluk yoksa da bu konudaki yersiz ağız alışkanlığının yemin ciddiyetini zedeler şu halde olur. Ol olur olmaz durumlarda yemin sözcüklerini telaffuz etmekten kaçınılmalıdır. B. Yalan yere yemin etmenin sorumluluğu çok ağırdır. C. Bir işi yapıp yapmamakla ilgili olarak yemin edilmişse buna bağlı. Olabildiğince sadakat gösterilmeli. Fakat bundan dinin onaylamadığı bir sonuç doğuruyorsa yemini bozmalıdır. D. Bozulan yeminden ötürü bu ayet açıklandığı biçimde kefaret ödenmelidir. E. Yemin ifadelerinden lafzı yorumlarla zorlanmış sonuçlar çıkarmaya çalışılmak bu konuda niyetin esas olduğuna dikkat edilmelidir. Evet. وصلى الله على سيدنا محمد النبي الامي وعلى اله واصحابه اجمعين السلام عليكم ورحمه الله وبركاته